Selamünaleyküm Opel Astra Türkiye Mahallesi döşeme serimizin 5. videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuz arka koltuklar nasıl sökülür, arka koltukları minderin nasıl sökülebilir, nasıl temizleyebiliriz, nasıl geri takabiliriz şeklinde olması lazımdı. Fakat döşemeyi söktük, çok güzel. Döşemeyi yıkadık, orası da güzel. Ne yazık ki kurumadı. Haliyle videoda gecikti. Islak bir şekilde döşemeleri ve koltukları takamayacağımızdan dolayı bir sonraki haftalarda o videoyu göreceksiniz. Normalde ilerleyen zamanlarda çekeceğim meseleyi bugün çekmek zorunda kaldık. Bunu da belirtmek istiyorum. Bugünkü konumuza değinecek olursak arka bagajdan gelen gürültü, arka bagajdan gelen toz bulutu, arka bagajdan gelen rüzgar. Hepiniz biliyorsunuz ki Opel Astra G kasa arabamızın arka tarafında bir sıkıntı var. Topraklı yollardan geçerken ne yazık ki içerisi toz bulutuyla kaplanıyor. Ön taraftaki klepe kapağını kapatsak dahi arka taraf gene toz bulutuyla kaplanıyor. Bunun da en büyük sebebi arka bagaj lastiği ile arka bagajın mesafesinin uzun olması. Lastik ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar temiz, deforme olmamış olursa olsun, lastik ile bagaj kapağı arasında mesafe uzun olduğu için arka koltuğu yatırdığınız zaman içeriye ışık geliyor. Hemen o fotoğrafı hep birlikte görelim. Görmüş olduğunuz gibi ışık geliyor. O fotoğrafın gelmesi aslında bizlere neyi gösteriyor biliyor musun? Oradan bu şekilde kuvvetli ışık geliyorsa kumlu yollardan, topraklı yollardan geçerken içeriye toz bulutunun geleceğini, rüzgar sesinin kuvvetli bir şekilde geleceğini, dışarıda istemediğimiz seslerin de içeriye gelmesine yardımcı olacaktır. Aynı zamanda dikkat etmiş olduğum bir mesele vardır ki arabayı çok kuvvetli rüzgarların olduğu yere park ettiğimde tam arka bagajın olduğu yerden kuvvetli bir şekilde rüzgarın içeriye doğru girdiğini görüyordum. Bu işlemi yaptıktan sonra aynı yere tekrar bir yolculuk yaptık. Ekim ayında olmamıza rağmen çok kuvvetli rüzgarlar ile karşı karşıyayız. Rüzgar sesi içeriye geliyor. Bir öncekine nazaran daha az. Fakat içeriye rüzgar gelmesi de kesilmiş durumdadır. Bu da aslında işlemin ne kadar doğru ve güzel olduğunu bizlere göstermektedir. Sizler de yapmak istiyorsanız ya da yaptırmak istiyorsanız bir an olsun durmayın. Hangi malzemeyi kullanabileceğiz diye düşünecek olursanız istediğiniz döşeme malzemesini kullanabilirsiniz. İlerleyen dakikalara doğru konunun mahiyetinden dolayı bu cümleyi tekrar edeceğim. Bunu da lütfen unutmayınız. Mümkün mertebe bantlı olan, yani kendinden yapıştırmalı. Eğer kendinden yapıştırmalı değilse de çift taraflı bant ile arka bagaj kapağına yapıştırabilir, sağlamlaştırabilirsiniz. Ek olarak 0'a 0 döşeme yapabilmek için de kumaş çizmesi yapmamız lazım. Benim elimde kumaş çizmesi yok ama ilerleyen zamanlara doğru kumaş çizmesi isterseniz kumaş çizmesini yaparım. Birebir ölçüsünü de sizlere gösterebilirim. Fakat şu anki yapmış olduğumuz videoda ölçüsü nedir diye soracak olursanız uzunluk 1,5, genişliği de aşağı yukarı 5 ile 6 santim arasıdır. Bu anlatmış olduğum ölçüyü istediğiniz döşeme ile İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Benim yapmış olduğum döşemede ayarlamada herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Sizler de yapabilirsiniz. Bu anlatmış olduğum döşemeyle ilgili bir meseleyi de anlatacağım. Sonra videomuza geçeceğiz. Yapıştıracağınız malzemeye çok fazla dikkat ediniz. Neden diyecek olursanız, hiç çıkmayacak bir malzemeyle yapıştırırsanız ileride çıkartmak istediğiniz zaman size sorun çıkartacaktır. En basitinden boyayı kaldıracak, boyaya zarar verecektir. Bu da istenmeyen bir sonuçla karşı karşıya kalmanıza sebebiyet verebilir. Sizlere tavsiyem, çift taraflı bant bu işte sizlere çok fazla yardımcı olacaktır. Kesinlikle dikkat etmenizi istiyorum ki Dyson, Uhu, Japon veya buna benzeyen kuvvetli yapıştırıcıları kesinlikle kullanmayınız. Çıkartmak istediğinizde pişman olabilirsiniz. Bu uyarımı da yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Kıymetli izleyenlerimiz, arabamızın bagajına uygulama yapmaya doğru geçelim. İlk önce bagajımızı açıyoruz. Bagajımızı açtığımız zaman bize iki tane muhatap geliyor. Birincisi alt taraf, ikincisi yukarı taraf. Bizim muhatabımız yukarı taraf olacaktır. Çünkü aşağı tarafta lastik olduğundan ve yüzey müsait olmadığı için uygulama yapmamız neredeyse imkansız olacaktır. Ama yukarıya doğru yaparsak çok daha sağlıklı bir sonuç elde etmiş olacağız. Uygulama yapacağımız yukarı sahamız bu kısımdır. Sadece arka kısım bölümüne yapacağız. Kıymetli izleyenlerimiz, sizlere çok önemli bir mesele anlatacağım. Mesele çok fazla malzeme kullanmak değil, malzemeyi doğru kullanmakta. Şimdi örnek gösterecek olursak sol ve sağ tarafa. Sol tarafta bolca malzeme var. Sağ tarafta ise bir şerit malzeme var. Fakat sağ taraftaki malzeme sol taraftaki malzemeden daha fazla yalıtım sağlamakta. Bunun nasıl olduğunu hep birlikte görelim. Bagajımızı kapatalım. Şu an içeri doğru geçtik. Sol tarafa bakıyorsunuz. 1 gram daha güneş yok. Yani yalıtım başarılı bir şekilde sağlandı. Sağ tarafa baktığımızda malzeme çok fazla fakat içeri güneşin girdiğini görüyorsunuz. Bu doğrultuda malzemenin doğru kullanımın ne kadar önemli olduğunu bizlere bir kez daha göstermiş oldu. Yalıtım malzemesini kullanmadan önceki görüntüyü hep beraber birlikte görelim. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki zamanlarda yalıtım yapmadan tamamen içeri güneş giriyordu. Yalıtım malzemesini iki şekilde kullandım. Bir doğru bir de yanlış. Doğru şekilde az bir malzemeyi kullandığımızda ne kadar etki ettiğini görüyorsunuz. Fazla malzemeyi yanlış bir şekilde kullandığımda da etki gücünün ne kadar az olduğunu da görmüş oluyorsunuz. Yanlış yapmış olduğumuz yeri düzeltelim. Sonrasında güneş giriyor mu girmiyor mu hep birlikte tekrar bakalım. Kıymetli izleyenlerimiz, elimizdeki parçalar ile Bu şekilde bir tasarım yaptık. Eğer elinizde bütün bir bölüm varsa daha güzel bir görünüm kazanmasını sağlayabilirsiniz. Bizim elimizde parça parça olduğu için buradan ileriye doğru gidiyor. Şimdi sizlere ne anlatacağım. Buradaki bölümün uzunluğunu bir uçtan diğer uca yaklaşık 95 santim. Sol ve sağ kenarlara da katarsak 15-15, aşağı yukarı toplamda 1,5 metre bize lazım olacaktır. Genişlik olarak ise 3 ile 4 santim bize yeterli olacaktır. Döşemeyi bu şekilde yerleştirdik. Şimdi bagaj kapağını kapatalım. Ne kadar işe yarayıp yaramadığını hep birlikte görelim. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde çalışmayı tamamladık. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum. Şu an sizin görmüş olduğunuz sağ tarafta biraz ışık geliyor. Bunun da sebebi döşemeyi yerleştirirken biraz kaydırma yapmışım. O yüzden biraz açıklık kaldı. Diğer bölümlerin hiçbirini görmüyorsunuz. Bu da sistemin başarılı bir şekilde çalıştığını göstermektedir. Aydınlatılmış bir şekilde baktığınızda da aynı yerden ışık geliyor. Diğer bölgelerden ışık gelmiyor. Bu da biraz önceki ne demek istediğimi tekrardan doğrulamaktadır. Sizin elinizde yalıtım malzemesi varsa biraz daha dikkatli olabilirsiniz. Ben sizlere nasıl yapılacağını güzel bir şekilde gösterdiğime inanıyorum. Kıymetli izleyenlerimiz, görmüş olduğunuz gibi sizlere detaylı bir şekilde nasıl yapabileceğinizi anlattım. Aradaki farkları da gösterdim. Öncesi ve sonrasını da gördünüz. Yapıp yapmamak sizin tercihiniz. Bunu nerede yaptırabilirim diye soracak olursanız döşemeci arkadaşların hepsi yapabilir. Arka bagajın şu bölümüne döşeme yapılmasını istiyorum dediğinizde hepsi sizlere yardımcı olacaktır. Maliyeti nedir diye soracak olursanız kullanacağınız malzeme ve ustalıkla alakalı bir durumdur. Bu durumda ben bir fiyat belirleyemem, söyleyemem. Bunu da belirtmek isterim. Son olarak bir şey daha söylemek gerekiyor ki işlemi yapmadan önce ve işlemi yaptıktan sonra fotoğraf çekerseniz aradaki farkın ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Nice videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakınız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Saygılar ve sevgiler efendim.